Herkese merhaba, basketbol kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Koç. Bugünkü basketbol eğitim videosunda sizlere basketbol topu nasıl tutulur bunu göstereceğim. Tekrar hoş geldiniz basketbol severler, değerli basketbol koçları, basketbol oyuncuları ve basketbol fanları. Bugünkü basketbol eğitim videosunda sizlere basketbol topu nasıl tutulur onu göstereceğim. Şimdi hep beraber başlayalım. Çok önemli şeylerden bir tanesi de basketbolda topun nasıl tutulması. Evet, şimdi biraz yaklaşacağım ama çok fazla bilmiyorum kamera açısını tam kapatmamak için. Basketbolda en başta basketbol topunu biraz tanıyalım. Basketbol topu bu 6, 7 ve 5 olarak 3 size var basketbolda. 5 numara en ufak, 6 orta ve 7 numara normal size'larda olan toplarımız var. Bu elimdeki 6 numara sanırım. Orta boy fark etmez. Yani hemen hemen bütün boylarda yapacağımız şey aynı. Top nasıl tutulur? Onu göstereceğim. Hepsinde aynı. Küçük oyuncular 5 numara kullanıyor. Küçük yıldız takımı bayan oyuncuları 6 numarayı kullanıyor. Minikler de 6 numarayı kullanıyor. Küçük erkeklerde ve genç takım, A takım, yıldız takım, büyüklerde de 7 numarayı kullanıyor. Bunu söylemiş olduk en azından. Basketbol topunun gördüğünüz gibi çeşitli boğumları var. Çizgilere ayrılmış. Bu boğumlar ve tırtıklı olmaları tabii ki de hepsi bizim yararımıza. Boş boşuna bu boğumlar yapılmamış. Nedeni şu, eli avucumuzu kavradığımız zaman işte bu boğumları parmak uçlarımızın kavraması, iyi bir şekilde topu tutup topu çembere atmamız. Hepsinin bir nedeni var. Sonuçta basketbol topu normal futbol topu gibi değil. Bütün toplar farklı tabii ki de. O yüzden basketbol topunu nasıl tutabiliriz? Sağ elle sürüyorsak göstereceğim. Sonra sol elle nasıl top tutulur onu göstereceğim. Şimdi topu sağ elle sürüyorsam en başta ilk yapacağım şey el hassasiyetini geliştirici hareketler yapmak ve topu öyle tutmak. Şimdi ilk hareket, mutlaka topu tutarken top avuç içine değmiyor. Kural bir, ne olursa olsun. Zaten bu şut atarken de aynı, dribling yaparken de aynı. Top avuç içine değmeyecek. Dribling yaparken de top avuç içine değmeyecek. Yani bunu yapamıyoruz, bunu yapmıyoruz, yapmayacağız. Amaç şu, topu kavruyoruz. Kavrayarak bütün 5 parmağımın hepsiyle topu kavrayarak, şöyle görünemeyebilir ama aradan baktığım zaman şu boşluk görünecek ve gözümü kapattığım zaman top avuç içine değmeyeceği için bu boşluğu görmeniz gerekiyor.
Topu bu şekilde aşağı göstereyim şöyle biraz da. Bu şekilde tutacağız. Açacağız güzel parmakları. Çok sıkmadan normal bir şekilde tutacağız. Sağ elle atıyorsak topu tam ortasından yukarıda, elim yukarıda, top aşağıda olmak şekilde kavruyoruz. Sol elde şut atacaksak eğer top destekleyici el oluyor ve başımızın üstüne kaldırıyoruz. Topu tuttuk, dribling yapacaksak eğer o da aynısı, normal tutuyoruz ve dribling yapmaya başlıyoruz. Top avuç içimize değmiyor ve topu iterek aşağı doğru dribling yapıyoruz. Bu şekilde. Daha önceki videolarımda göstermiştim nasıl etkileyici top sürülür. Onu göstermiştim. Bu videoda top nasıl tutulur, basketbol topu nasıl tutulur onu gösteriyoruz. Dediğim gibi bütün parmak uçların boğumları buradaki topun kesik boğumlarına kavrayacak ve zaten göreceksiniz ileride topu nasıl daha rahat tuttuğunuzu fark edeceksiniz. Bu ilerideki antrenmanlarda oluyor tabii. 5, 6, 7 belki 1-2 ay sonra zaten alışıyor otomatikman elleriniz. Dediğim gibi şöyle göstereyim tekrar. Kavradım ve mutlaka avuç içim değmiyor. Pozisyon bu. Basketbol topu bu şekilde tutuluyor. Sol elle göstereyim. Solaklar için aynı şey, hiçbir şey fark etmiyor gene. Gene bu boğumlara ve bu tırtıklara mutlaka elimiz yapışacak. Üstüne koydum elimi topun. Top avuç içime değmiyor ve normal bir şekilde sıkmayalım elimizi. Çünkü tabii başta çocuk yani yeni başlıyor, stres yapabilir, sıkabilir. Kendimizi sıkmıyoruz, vücudumuzu sıkmıyoruz. Topu da kavradık. Ondan sonra top gene avuç içimizde değmiyor. Şöyle sol elle göstereyim tekrar. Şöyle bak, ben baktığım zaman gene boşluğu görebiliyorum arada. Bu boşluğun önemi çok fazla değil, önemli değil yani. Bu çok az. Siz oraya değmediğini fark ettiğiniz anda o yeterli olur. Sizin için en iyi dribling yapma şekli odur. Ya işte hocam çok koç çok fazla boşluk oldu, bu kadar iyi mi, yok az mı olsun? Hayır yani bu top değmeyecek avuç içine. Ya sen onu sen ayarlayacaksın. Mesela benimki çok az bir boşluk var. Ben senelerdir böyle yapıyorum. Gayet de iyi tabii ki de. Ve tabii gördüğünüz gibi aşağıda şöyle göstereyim. Topu kavramış parmaklarım topu sarıyor. Eğer şut atacaksam da sağ el destekleyici el ve kaldırıp başımın üstüne atıyorum. Top dribling yapacaksam eğer aynısı gene aşağı vuracağım. Bel hizasında topu aşağı iterek yapacağım. Böylelikle zaten dribling yapmayı öğreteceğim. Öğrenmiş olacaksınız, pardon. Dediğim gibi bütün parmaklarımızın boğumları, parmak uçları topu kavrayacak. Birinci kural. İkinci kural da top avuç içine değmeyecek. Önemli olan bu. Sanırım bu kadar yeterli olmuştur. Teşekkür ederim videomu sonuna kadar izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ve diğer videoların altına da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz bir basketbol antrenman drili varsa, özellikle personal training yani bireysel antrenman şekli varsa lütfen bana videolarda yazın.
Ben de bu yazdıklarınızı değerlendirip boş zamanlarımda videosunu çekmeye çalışacağım. Amacım sizlerin de basketbolunu geliştirmek, basketbol izleyenlere doğru basketbolu öğretmek. Kanalım sizlerle beraber büyüyecek biliyorsunuz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.